Selam dostlar. Bugün yine sizlere kendi yazdığım bir hikayeyi seslendireceğim. Hikayenin adı Kader. Hazırsanız başlayalım. Kader. Haftanın 5 günü sabahları görüyordum onu. Ben durakta servisimi beklerken o da yolun karşısındaki durakta oluyordu. Hemen hemen her gün aynı kıyafetleri giyiyor, aynı yerde duruyor, gözleri mahzun ve hüzünlü, 8.45 dolmuşuna biniyordu. İlk başlarda benim için sıradan bir durumdu bu. Olabilirdi. Fakir bir işçi de pekala onun gibi davranabilirdi. Ama haftalar, aylar geçtikçe o kişinin aynı şeyleri yapması, işte bu sıradan değildi. Olamazdı. Bu, yaşayışın ve eşyanın tabiatına aykırıydı çünkü. Hafta sonu bir sabah eski bir arkadaşımla buluşacaktık. Kalkıp giyindim. Durağa geldim. Telefonumdan bir köşe yazısı okuyordum. Okumam birkaç dakika sürdü. Sıkıldım. Telefonumu çantama koydum. Tam o anda yine gördüm onu. Şans eseri, esrarengiz adamın her sabah bindiği duraktan gidecektim arkadaşımın yanına. Tesadüf ya, saat de onu her sabah gördüğüm saatti. Adam geliyordu. Her sabah nerede durduğunu bildiğim için oraya geleceğini düşünerek bu defa oraya ben geçtim. Tepkisini merak ediyordum. Adam geldi, yanı başımda beklemeye başladı. Benim hiç istifimi bozmadığımı görünce bana, "Affedersiniz," dedi. "Az ötede bekleseniz olur mu?" Kendi yerine geçmek istiyordu. "Neden?" dedim. "Şu anda beklediğiniz yerin nesi var?" Bulunduğu yere baktı. "Hayır, burası değil. Sizin durduğunuz yerde olmalıyım." "Peki sebep nedir?" diye sordum. "Buranın bir özelliği mi var?" "Evet," dedi. "Ama şimdi anlatamam. Zaman daralıyor." "Ne demek istiyorsunuz?" dedim. "Zaman neden daralıyor?" O sırada dolmuş geldi. Ben dolmuşa yöneldim ama adam gelmedi. Hatta döndü arkasını, geldiği yöne yürümeye başladı. Dolmuşa bindim ve adamın uzaklaşıp gidişini izledim. Aklımda birçok soru dönüp dolaşmaya başladı o andan sonra. Bu adamın olayı neydi? Neden hep aynı yerde duruyor ve aynı kıyafetleri geçiriyordu sırtına? Sonra nerelere gidiyordu her gün? Buna benzer daha neler geliyordu aklıma? Üzerine düşündükçe daha da ilginçleşmeye başlamıştı bu iş. O gün akşama kadar düşündüm. Gece yatmadan önce aklıma geldi, yine düşündüm. Sonunda ne olursa olsun bu düğümü çözmeye ve bu adamın sırrını öğrenmeye karar verdim. Bunun için bir hafta daha beklemem gerekti. O hafta yine her sabah durağıma geldim ve adamı izlemeyi sürdürdüm. O her zamanki saatinde geldi hep. Aynı yerinde hüzünlü bir şekilde bekledi ve dolmuşu gelince de binip gitti. Hafta sonu geldiğinde sabah erkenden kalktım. Üzerimi giyinip çıktım evden. Doğruca durağa geldim ve yine adamın yerine geçip beklemeye başladım. Birkaç dakika sonra geldi adam. Benim onun yerinde beklediğimi görünce, "Müsaade ederseniz oraya ben geçebilir miyim?" diye sordu. "Bir şartla" dedim. "Nereye gidiyorsunuz? Sizinle geleceğim."
Tuhaf tuhaf yüzüme baktı. Niçin böyle bir şey yapacaksınız, dedi. Sizi merak ettiğim için dedim. İlginç birisiniz. Hep burada duruyor, aynı saatte aynı dolmuşa binip bir yerlere gidiyorsunuz. Görüyorum sizi her sabah. Yüzünde gezdirdim bakışlarımı. Ne diyorsunuz? Sizinle gelmeme izin verecek misiniz, diye sordum sonra. Benim için bir mahsuru yok, dedi adam. Gelebilirsiniz. O halde buyurun, siz de yerinize geçebilirsiniz, dedim adama ve kenara çekildim. Geldi, yerine, aynı yöne, aynı şekilde bakacak biçimde durdu. Yüzü yine o hüzünlü halini almıştı. Yere, kaldırıma bakıyor, elleri önünde bağlı bir şekilde bekliyordu. Derken dolmuş geldi. Önden o bindi. Onu takip edip hemen arkasından ben bindim. Dolmuşta birkaç koltuk boş olmasına rağmen oturmadı. Kapının yanındaki koltuğun orada, ayakta bir yere tutundu. Araç hareket etti. Sarsıla sendeleye ilerlemeye başladık. Yolculuk boyu inenler, binenler, düşenler, kalkanlar oldu. O orada tavrını bozmadan yüzünde aynı bakışla bekledi durdu. Yaklaşık yarım saatlik bir yolculuğun ardından durağın birinde indi adam. Ben de arkasından indim. Yanında yürümeye başladım adamın. Konuşmuyor, sağına soluna dahi bakmıyor, sadece yürüyordu. Derken bir çay bahçesine geldik. Birkaç akasya, birkaç da çınar ağacı dikili olan, bazı yerlerinde kameriyelerin olduğu küçük bir çay bahçesiydi burası. Adam geldi, bir masaya oturdu. Ben de gelip karşısına oturdum. Gözleri geldiğimiz kapıda öylece beklemeye başladı. Sonra ben, evet dedim. Şimdi ne olacak? Ne ne olacak, dedi adam bakışlarını bana çevirerek. Yarım saatlik yolculuk ettiniz. Üstelik daha sabah sayılır ve şu anda kimsenin uğramadığı bir çay bahçesindesiniz. Şimdi ne yapacaksınız? Sıradaki hareketiniz nedir? Biraz oturup gitmek mi? Adam soğuk bir tebessümle yüzüme baktı. Size hiçbir şey vaat etmedim ki. Hem beni takip edin de demedim. Tamamen özgür iradenizle buradasınız hanımefendi, dedi. Ben de beni zorla getirdiniz demedim zaten, dedim. Ama Allah aşkına nedir bu? Bir çeşit ayin filan mı? Ne arıyorsunuz burada? Adam başını iki yana salladı bir süre. Sonra konuşmayacağım, dedi. Sorularımı tekrarladım. Tavrını korudu. Konuşmadı. Sanki küçük bir çocuk gibi küsmüştü. Yarım saat kadar daha oturdum adamın yanında. Ama tek kelime etmedi. Kızmıştım. Oturduğum yerden kalktığım gibi uzaklaştım yanından. Belki de bir deliyle uğraşıyordum. Kendime öfkeliydim. Neden peşine düşüp gelmiştim sanki? Dolmuşun birini atladığım gibi eve döndüm. Ama daha yoldayken sinirim geçmiş, yeniden adamı ve onun esrarengiz davranışlarını düşünmeye başlamıştım. Bu defada ne diye kalkıp geldim onun yanından diye kızıyordum kendime.
Birkaç gün boyunca sabahları yine izledim yabancıyı. Aklımda hep o ve onun o gizemli hareketleri. Ne yapsam gözlerimin önünde, ne düşünsem bir şekilde içinde. Bu böyle olmayacaktı. Sonunda bir karar aldım. Ne pahasına olursa olsun adamın sırrını öğrenecektim. Başka türlü kafam rahata ermeyecekti çünkü. Böylece yine o hafta sonunu beklemeye başladım. Cumartesi sabah erkenden kalktım. Durağa geldim. Bir süre sonra da adam göründü. Sanki bir kısır döngüydü bu. Yine aynı kıyafetler, yine aynı saat ve yine aynı duraktaki yer. Bu kez adamın yerinde beklemedim. Kenardaydım. Geldi bu. Selam vermeden geçti yerine. Dolmuşu beklemeye başladı. Beni görmüyor ve tanımıyor gibiydi. Kusura bakmayın dedim. Geçen hafta size kaba davrandım. Oysa hakkım yoktu buna. Affedersiniz. Duruşunu bozmadan, ziyanı yok dedi. Ama lütfen rahat bırakın beni. İşiniz yok mu sizin? Yok dedim. Neyle uğraştığınızı öğrenmeden bırakmayacağım peşinizi. Azimliyimdir. Adam yeniden sustu. Sanki transa geçmişti. Dolmuş gelince bindik. Geçen haftaki çay bahçesine geldik yine. Adam geçip aynı yerine oturdu. Ben de gelip karşısına oturdum. Yine bir süre sessizlik oldu aramızda. Sonra ona, anlatacak mısınız dedim. Neyi dedi. Tüm bu olanları dedim. Ne diye buradayız yine? Bakın hanımefendi dedi adam. Geçende de söyledim size. Gelmek zorunda değilsiniz. Lütfen beni bırakınız. Anlatırsanız bırakacağım dedim. Bir daha da siz istemediğiniz sürece çıkmayacağım karşınıza. Söz veriyorum. Yüzüme baktı. Bir dakika kadar da bakmaya devam etti. Ne öğrenmek istiyorsunuz diye sordu bana. Her şeyi dedim. Sizi buraya getiren şeyle ilgili her şeyi hem de. Mesela o durağı, dolmuşu, burayı, o takındığınız yüz ifadesini. Bunların anlamı nedir? Ne yapıyorsunuz böyle? Adam bunca soru karşısında afalladı. Bir dakika dedi. Sırayla ilerleyelim. Bu arada en baştan söyleyeyim de sonradan kızmaca, darılmaca olmasın. Ne duymayı umuyorsanız sanırım istediğinizi duyamayacaksınız. Çünkü öyle bir şey değil bu. Olsun dedim. Yine de öğrenmek istiyorum. Anlatın. Adam derin nefes aldı. Havada uçan bir çift kırlangıcı izledi bir süre. Ardından konuşmaya başladı. Adım Ömer. 7 yıl kadar önce çok kötü bir hastalığa yakalandım. Gülmüyor, mutlu olmuyor, hiçbir şeyden keyif almıyordum. Daima bir hüzün, daima bir melankoli halindeydim. Durup dururken ağlamak, kendime zarar vermek ve acı çekmek istiyordum. Ailem varlıklıdır. Annem ve babam durumumu gördükçe kendilerini benim için seferber ettiler. Beni türlü hastanelere, ünlü doktorlara götürdüler. Çare bulamayınca yurt dışında denedik biraz da şansımızı. Ama ne edersek edelim, nasıl tedavi görürsem göreyim geçmedi hastalığım. Sabahlara kadar ağlıyor, uykusuz düneksiz günler geçiriyordum.
Günlerden bir gün anneme bir kadını önermişler. Kadının bilim dışı yöntemleri, doğaüstü yetenekleri, şifalı ilaçları varmış. Tabii ne ben ne de babam kabul etmedik bu durumu. Babama göre bu işin tedavisini bilim ve tıp yapabilirdi. Gerisi zaman kaybı ve yalan dolandı. Babamla annem o kadına gitme, gitmeme konusunda günlerce tartıştılar, kavga ettiler. Annem bilmiyorum neden, kesinlikle kadının beni görmesi gerektiğini söylüyordu. Sonunda babam pes etti ve annemin isteğini yerine getirmek için beni kaldırıp o kadına götürdüler. Farklı, değişik beklentiler içindeydim. Kadının evini gözümde, sinemalarda izlediğimiz iksir yapan cadıların gizli mahzenleri gibi canlandırıyordum. Oysa hiç de öyle değildi. Son derece sıradan, normal bir apartman dairesiydi burası. Kadın da ne cadı ne de ürkütücü birisiydi. Gayet normal, orta yaşlarda bir hanımefendiydi. Beni daha kapıda görünce hemen anladı durumumu. Her ne hissediyor ve yaşıyorsam bir bir saydı döktü içeride. Rahatsızlığımı, onu nasıl durduracağımı ve nasıl normal birisi olacağımı anlattı. Ve bana içinde kırmızı bir sıvı olan bir şişe ilaç verdi. Al bunu, yatmadan önce iç dedi. İç ve uyu. İyi de dedim kadına. Uyuyamıyorum ki ben. Zaten sorunlarımın biri de bu. Bunu içince uyuyacaksın dedi. Kendinden emindi. Devam etti. Unutma sakın. İlacı içip de uyuyunca sabah ilk işin rüyanda ne gördüysen harfi harfine bir yere yazmak olacak. Anlıyor musun? Bu çok önemli bir detay. Çünkü rüyanda ne gördüysen onu yapacaksın. Eğer gördüklerini uygular, rüyana sahip çıkarsan zamanı gelince bu rahatsızlığın geçecek. Bu sözler bana tam bir saçmalık, kadın ise haberlerde sık sık denk geldiğimiz dolandırıcı şarlatanlar gibi geldi. Babam da ben gibi düşünüyordu. Geri dönüş yolumuzda birkaç kez yineledi bunu. Ama annem ısrarla kadının dediklerini yapmamı istiyordu. Hissediyorum. Kurtuluş bu diyordu durmadan. Ben de ne kaybederim ki dedim kendi kendime. Zaten dipteyim. Bir denesem ne çıkar sanki? Böylelikle o kadının yanından geldiğimiz gece ilacı içip yattım. Gerçekten de kadının dediği gibi yıllar sonra ilk kez uyudum ve ilginçtir ki rüya gördüm. Hem öyle normalde görülen rüyalar gibi karmaşık ve mantık dışı değildi gördüklerim. O kadar berrak ve açıktı ki sanırsın rüya değil, herhangi bir gün yaşadığım sahnelerdi. Şimdi bile hatırlayınca bir tuhaf oldum. Her neyse, işte bu şehri, o bindiğimiz durağı, bu çay bahçesini ve üzerimdeki kıyafetlere kadar tüm detayları o rüyada gördüm. Enteresan dedim adama. Son derece enteresan. Asıl enteresan olayı sabah kalkınca yaşadım dedi adam. O ağır melankoli hali, hüzün ve acı kaybolmuştu bende. Sanki hiç yaşamamış, hiç hissetmemiştim o kötü ve karamsar duyguları. Sanki bir gün önceki benle o sabahki ben aynı kişi değildik. Size gülünç gelecek ama durumum tam da buydu.
Hal böyle olunca tüm hane halkında bir sevinç yaşandı ki bunu anlatmaya kelime bulamam. Neyse, hemen eski hayatımıza geri döndük. Ama bu iyi hal maalesef uzun sürmedi. Birkaç gün oldu olmadı yeniden aynı hüzünlü şeyleri hissetmeye, yine uykusuz geceler geçirmeye başladım. Böyle olunca da o kadına yeniden gittik. Kadın bana rüyada gördüklerimi yapmadığım için yine eski halime döndüğümü söyledi. Ona göre o rüyada her ne gördüysem o gördüklerim tamamlanana kadar her gün aynı şeyleri yapacak, bekleyecektim. Aksi halde kötüleşecektim yine. Hepimizde bir kırgınlık, geldik eve. Babamla rüyada ne gördüysem tüm detaylarıyla inceledik. O şehir neresi, neler yapmalıyız tek tek araştırdık, bulduk. Sonra da buraya, bu şehre geldik hep beraber. Haftalarca arayarak bu kıyafetleri ve çay bahçesini buldum. Senin anlayacağın buraya, bu çay bahçesine gelene kadar yaptığım her şey o rüyada gördüklerimin birebir aynısı. Durakta o her gün beklediğim yerde bekleyerek binmeliydim dolmuşa. Ayakta durmalı ve bu çay bahçesine gelmeliydim. Delilik bu dedim. Tam bir deli saçması. Hiç böyle şey olur mu Allah aşkına? Güldüm. Hayır dedi Ömer. Aksine döngüye uyduğum sürece stabil bir hale geldi hastalığım. Yani ne kötü ne de iyi oldum. İşte şimdi gördüğün gibi bu ayar kaldım. Yaz, kış, bahar, güz. Mümkün mertebe geldim buraya. Tam 7 yıldır da gelip gidiyorum hala. Sana inanması zor olacak ama döngüye uydukça o kötü günlerimi bir daha yaşamadım. Ne var ki rüyamdaki son parça tamamlanmadı hala. Neymiş o parça diye sordum Ömer'e. Ne kaldı geriye? Bir kadın kaldı dedi. Çok güzel, anlayışlı ve iyi bir kadın. Peki dedim. Buraya mı gelecek o kadın? Bilmiyorum dedi Ömer. Rüyanın sonunu hatırlayamıyorum. Kadının her hali gözümün önünde beliriyor. Ama o kadını nerede bulacağımı bilmiyorum. Rüyada eksik bir yerler var. O sabah kadının dediğini yapıp rüyamı yazsaydım belki de bu detayı da gerçekleştirebilirdim şimdiye kadar. Belki de rüyanın tamamı bu ve buraya gele gide bulacağım o kişiyi. Her şey mümkün. Dayanamayıp güldüm. Kahkahalarla güldüm hem de. Öyle çok güldüm ki gözlerim yaşardı. Adam ise gayet normal karşılıyordu benim bu halimi. Yahu dedim, bu çağda, bu yüzyılda şu şeyler yapılır mı hiç? Ne rüyası, ne detayı Allah aşkına. Şunu, şu yoldan geçen birine anlatsanız size haber ederler. Böyle şey olur mu hiç? Babanızın dediği gibi bilim var, tıp var. Düşüncelerinize saygı duyuyorum hanımefendi, dedi adam. İnanmamakta serbestsiniz elbette. Ama buraya gelmeden ne haldeydim bir ben bilirim. Hem biliyor musunuz? Buradan gitsem bir süre sonra aynı şeyleri, aynı kötü hisleri yine yaşamaya başlıyorum. Hem de bunca yıl sonra bile. Buna ne diyeceksiniz? Psikolojik dedim. Anlamı yok bunların. Bence daha akılcı bir yol deneyin. Zamanınızı da buralarda boşuna harcamayın. Adam peki dedi. Öneriniz için teşekkür ederim.
Vakit hayli geç olmuştu. Adamla kalktık. Bizim mahallenin dolmuşuna binip döndük. Ve o günden sonra birkaç kez daha peşine takıldım adamın. Aslında çok iyi, bilgili, efendi biriydi adam. Sohbeti güzeldi. Sıkmıyordu insanı. Bu yüzden onunla arkadaş olduk. Hatta bazen yağmurlu ya da soğuk günler o çay bahçesine gitmediğinde eğer ben de izinliysem dışarıya filan çıktık. Bu günlerin birinde enteresan bir şey oldu. O gün yine Ömer ile bir yerlerde bir şeyler içiyor ve hayat, insanlık ve insanlığın geleceği üzerine konuşuyorduk. Bir süredir iş için şehrimizde olan en küçük teyzem o gün işlerini erken bitirmişti. Beni aradı. Ben de Ömer'e teyzemin aradığını, oraya çağırsam rahatsız olup olmayacağını sordum. Sorun yok dedi. Böylece teyzeme bulunduğumuz yerin adresini verdim. O gelene kadar biz yine konuşmaya, muhabbete devam ettik Ömer ile ve teyzem geldiğinde olanlar oldu. Dediğim gibi konuşuyorduk Ömer'le. Bana bir şeylerden söz ediyordu. Aniden sustu. Bakışları değişti. Ayağa fırladı. Aman Allah'ım dedi. Olur şey değil. Nedir o dedim. Ne oluyor sana Ömer? O dedi. Geldi. Rüyamdaki kadın. Burada. Arkama dönüp baktım. Şaşkınca masalarda gözlerini gezdiren teyzemi gördüm. Kim dedim Ömer'e. Kim o kadın? İşte dedi. Şuradaki. Yüreğim yerinden çıkacak gibi oldu o an. Ömer teyzemi işaret ediyordu. Şaşkınlığım geçince teyzem ile tanıştırdım onları. Ve hayatı boyunca kimseyi beğenmeyen, tepeden bakan, kimseyle birlikte olmayan teyzem de Ömer'i beğendi. Bu tanışıklıktan birkaç ay sonra da evlenme kararı aldılar. Şimdi evliler ve birisi 13, diğeri 11 yaşında iki kızları var. Ömer de teyzem de inanılmaz mutlular ve birbirlerine delice aşıklar. Sanki bir uyumun iki eşit parçası gibiler. Yin ve Yang gibi, beyaz ve siyah gibi. Hatta şu anda 15. balayında Avusturya'dalar. Kızları ise bende, Denizli'de. Bu arada büyük olan kızlarına benim adımı verdiler. Yani Zeynep.